Hatta yeni nesil kameralarda artık konuya göre takip sistemini de devreye alıyoruz. Bu fotoğraf örneği üzerinden devam edelim. Sahnemizde hareketli bir konumuz vardı. Önce AF odak ayarını seçtik. Kamerada takip sistemi de mevcuttu. Menüden hayvan öğesini ve göz takibini de ayarladık. Sonrasında işletim sistemine geçtik ve servo modunu seçtik. Nikon ve Sony'lerde karşılığı AF-C modudur. Bu modu hareketli konularda kullanıyoruz. Bu ayarda hareketli nesneyi sadece bir kez netlemek yeterli. Konuya göre takip ve servo moduyla sistem köpeği sürekli takip etmeye başladı. Bu ayarlardan sonra motor moduna geçtik. Hareketli konularda sürekli yani seri çekim seçmemizde fayda var. Bu sayede canlının her hareketini yakalayan seri kareler de elde etme şansımız olur. Peki AF nokta alanında hangisini seçtik? AF nokta alanları kadraj içinde nerenin netleneceğini gösterir ve netlerken seçili alanda kontrast tonlar arar.